Merhaba arkadaşlar. 4145, 4148, 4851 Mercedes kamyonlarda şanzıman ve debriyaj tanıtım işlemi yapacağız. Ana sayfa açıldıktan sonra TCM şanzıman kumandası beynine giriş yapıyoruz. Bakınız burada TCM şanzıman kumandası. Buradan devam diyoruz. Giriş yaptıktan sonra uyarlamalar bölümü var burada, bakınız. Uyarlamalardan seçiyoruz. Sonra tanıtma işlemleri. Tanıtma işleminden sonra sadece debriyaj tanıtılması değil de şanzıman ve debriyaj tanıtılması. İkisini otomatik tanıtıyor zaten. Biz onu seçeceğiz. Şanzıman ve debriyaj tanıtımı. Bu arada hava dolu olması gerekiyor. Eğer ki hava dolu olmazsa tanıtım yapmıyor. Buradan devam diyoruz. Devam dedikten sonra buradan tekrar devam diyoruz. Arkasından hemen aracı çalıştırmamız gerekecek. Bakınız burada çalıştır dedikten sonra aracı da çalıştıracağız. Evet. Devam diyoruz. Aracı çalıştır dedikten sonra hemen aracı çalıştırıyoruz. Kendisi otomatik tanıtım yapıyor zaten. Şu anda tanıtım yapmasını bekliyoruz. Yaklaşık bir dakika kadar sürüyor tanıtım. Şu anda işlem devam ediyor.
Evet, tanıtım yapıldı. Şu anda başarıyla tamamlandı. Aracı stop edip kontağı açıyoruz. Hepsi bu kadardı. Sonrasında devam diyebiliriz buradan. İşlem sona erdi zaten gördüğünüz gibi. Hepsi bu kadar. Gayet kolay bir şey. Tekrar bakalım arıza kodlarında var mı herhangi bir şey. Evet, arızamız da yok. Şu anda işlem tamamdır.